Ben bu Zoe skin'i istiyorum ya. Bayağı iyi ya Zoe. Yani ben bir baktım. Efsane ya. Efsane skin bu arada, öyle böyle değil. Bak fena iyi, baksanıza şu E'ye. Adam dünya veriyor adamlara, bak öyle uyuşuyor ki. R'si en güzeli bak. R'si baksanıza dünya gösteriyor buralarda, bir şeyler gösteriyor. Çok hoş duruyor bence. Baksanıza. Ne kadar kaldı? Yarısı kaldı muhtemelen. Baya güzel. Çok hoş, çok güzel. Skin normalde ne kadar? Alınmıyor. Alınmıyor bu arada. Direkt pass'li alman lazım. Arkadaşlar şimdi ses falan iyi mi? Bir şeyleri yaptık. Ayarlarla hallettik bir şeyleri. FPS'e de 60'a şey yaptık. Oluyor mu her şey? Her şey iyi mi? Gel lan bana gel. Edwin nasıl? Çok mutluyum lan. Olmuş. Ellerine sağlık kardeşim. Zoe skin'i alamadım daha. Ama oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. Ay. İğrenç Q. Neyse, base atmak zorunda kalıyorum burada. Böyle yapalım. Yeni Zoe kostüm aldım mı? Almadım ama ben World Pass'ı aldım. Açılacak. Biraz outtrade ediyor bize, yalan yok. Ama böyle ittiriyoruz falan. Lane state fena değil. Base atayım. Hızlı base. Aha, yedi mi? Yemedi. Hızlı base. Bu oyun cooldown ya bence. Bu oyun cooldown boots. Horizon Focus biraz daha, evet, clean champion oynayış ama yine de gayet eşit çıktık o trade'den. Çok iyi cancel.
Tam da exhaust geldi. Çok iyi. CS'de öndeyiz garip bir şekilde. Adam fazla üstüme trade atmaya çalışıyor. Ben de lane'i ittirdim. O şekilde lane kulenin altına gelince o kadar CS alamıyor. Flash de gitti. Nice. Bokunu çıkarmayın. Güzel. Devam edelim böyle. Bunu da al. Gözüm bundaydı hep. Çok güzel trade. Tamam, mid kontrol bizde. Bir kere daha deneyeceğim böyle. Öldüreceğim bunu. Öldü. Çok iyi. Şimdi bu gameplay'le bence Riot Games direkt skin'i otomatik vermesi lazım bana. Şu World's Pass'i bitirmeme gerek yok. Direkt vermeleri lazım. Okay, şimdi adam biraz güçlü olmaya başladı. Bize bir reset lazım ya. Deneyeyim yani. Ne zararı var denemek. Bu hayatta denemek lazım. Ben bir de skipliyorum direkt. Yok, skiplemiyorum. Aha, Qiyana geldi. Flash at. Öldü. Okay. Support jungle gap. GG next. Arkadaşlar FPS 60 yapmışız. Fark ediliyor mu? İnsan bir şey yazar böyle. Aa abi 60 FPS yapmışsın. Tebrikler. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hayırlı işler. Çok fark var, çok fark var dediniz. Oynayacak mı bu konu? Cancel. Qiyana istediğini yapıyor ya map'te. Geçemiyor oradan. Öldürün şunu.
Oğlum çok iyi lan bu adam. Çok iyi. Helal Ziggs. Öldük. Ben Bard'ı perma banlayacağım ya. Bu char çok bozuk değil mi arkadaşlar? Yani bu char o kadar bozuk ki, o kadar çok vuruyor ki ben anlayamıyorum ya. Bu char niye böyle? Neden bu kadar güçlü bu şampiyon? Neden? Adam benden daha çok vuruyor anasını satayım. Bu yani mobile, CC, roam, lane'de güçlü, healing'i var, hayvan gibi hasarı var. Başka? Global da var. Bir global eksik diyecektim. Global'sı da var neredeyse yani R'siyle. Global'de sayalım bunu. Vur buna bir şeyler. Oğlum Q atsana oğlum. Nasıl tutmuyor? Pardon. Chill'im ya abi, sıkıntı yok. Ne alalım şimdi? Item. Bak adam biri bir atıyor top lane'imizle. Abi bize geldi. Yok size değil ya. Bunu attım, bunu attım. Size asla öyle bir şey yapmam. Ben Shadow Flame alacağım bu arada. Herkes çok squishy. Shadow Flame iyi olur buraya. Tamam sen bota git kardeşim. Bir şey yaramanı isterim. Adam biri bir atıyor oğlum. Bota git. Geliyorum. Tuttum. Flash attı. Baktım. Eyvah.
Bu adama acilen thanks. Kinda 1v18 that. Not gonna lie. Humbly. Ya böyle bir şey yok. Şu an Shadow Flame alıyorum çünküsü yok. Adamları öldürmek istiyorum. Böyle hasar. Pure damage istiyorum. Penetration veriyor. Adamlar low can crit atıyor. Ben hasar istiyorum. Full agresif. Diyelim Zhonya salıyorum. Hiçbir şey yaramaz bana. I'm low. Çok güzel. Okey, adam takımın içine sürdü. Bana doğru gitti. Okey. Ziggs var bizde. Ziggs iyi geliyor bu arada. Burası güzel kokmuyor. Burası güzel kokmuyor. Tryndamere buraya gelsene oğlum. Yes! Yes! İşte bu. İşte bu. Oğlum ne bu kadar sevindim lan bu oyuna. 1 ve 18 nasıl oluyor? Ya 1 ve 9 yeterli değilken 1 ve 18. Direkt alsınlar, umurumda değil çok. Tryndamere ne zaman bir şey yarayacak onu merak ediyorum. When will you be useful, brother? Buralara ward at. Güzel. Very nice pick. Very nice pick. Topa çok gitmek istemiyorum. Ayrı kalmak istemiyorum takımdan. Bota oynuyorlar. Güzel. Devam buradan. Oğlum nasıl böyle atladım? Oğlum, aa biliyordum böyle geleceğini. Flash R attı. He ondan. Bizim takım biraz weak ya. Cloud Drake sıkıntı olabilir bizim için bence.
Okay, nice. Biraz picture perfect. Bence bayağı iyi oynadım ya orayı. Daha iyi mesela aldığım pozisyon çok iyi olmadı ama sanki yok ya, şimdi düşünüyorum çok iyi oynamadım. Okeydi. Okeydi, okey. İdare eder, idare eder, idare eder. Shadow Flame'in önemi burada gördük. Evet, Shadow Flame bayağı huge ya bence. Burada ama ben böyle sanki Banshee istiyorum ya biraz. Bence Banshee iyi. Bard R'si için, Taliyah ultisi için. Bence Banshee iyi. Üstüne de Rabadon. Tamam, bütün vision'ını gördük. Burada böyle sanki hissettim ya Taliyah'yı buraya. Qiyana'yı. Ha, Qiyana orada değilmiş. Oynardık sanki burayı ya. Aa! Çıktık mı? Aa! Ananı avradını. Böyle one shot da var bu dünyada. Ya Caitlyn ölü. Oynayalım bence burayı. <laughs> Oğlum, ama ağlamak istiyorum ya. Ama ağlamak istiyorum. Ben çok iyiyim ya, anasını satayım. <laughs> Oh, duygulanıyorum. <laughs> Ah. Böyle 1v9 görmedim bayağıdır. Yalan yok. Özellikle bu kompa karşı yani adamların komp çok OP. Benim kameram nerede? Ha. Bu hasar. Bu arada Caitlyn'i oynatmadık oyunu. Caitlyn'i oynatmadık. Bayağı feddi. 3-0 4-0 falan oynuyordu. Oynayamadı fight'ları. Çünkü takım ignore'luyordu Caitlyn'i. Beni ignore'luyordu. Bayağı geride duruyordum sürekli. Bana ulaşamadılar. Yani Ziggs niye onur aldı kardeşim? Adam sanki bir şey yaptı. Çalı ne zaman kasıyoruz? Yolundayız şimdi işte. Kaç lap oldu? 760, 760, 750 LP mi?